Hoş geldiniz, sevgili dinleyiciler. Ben Yüksel İnel. Bugün, Derin Düşünceler sohbetimizde, gerçekten akıl almaz bir şeye dalacağız. Kabala diye bilinen, antik mistik bir gelenek ve bu mistik geleneğin, aslında, kuantum fiziği ile nasıl bağlantılı olabileceğinden bahsedeceğiz. Bu antik mistik geleneğin, atom altı dünyayla ne alakası olabilir? Ama bu konuda, büyüleyici olan, antik mistik gelenek Kabala'dan gelen, yaratılış matrisi adı verilen bir model var. Yale Üniversitesi'nde doktora ve New York St. John's Üniversitesi'nde görev yapmış olan Dr. Leonora Leet, Kabala'dan gelen yaratılış matrisinin kuantum fiziğini tamamen yeni bir şekilde görselleştirmemize ve anlamamıza yardımcı olabileceğini düşünüyor. Böylece bu sohbette antik mistik gelenek Kabala ve modern fiziğin kesiştiği noktaya derinlemesine dalıyoruz. Leonora Leet diyor ki, bu yaratılış matrisi, bilim insanlarını onlarca yıldır şaşırtan kuantum fiziğindeki bazı büyük gizemlere ışık tutabilir. Peki, ne tür gizemlerden bahsediyoruz? Bilindiği üzere, en büyük gizemlerden biri, dalga parçacık ikiliği problemidir. Kuantum fiziği, bize, elektronlar ve hatta ışık gibi parçacıkların, hem parçacık, hem de dalga olarak hareket edebileceğini göstermiştir. Ama mesele şu ki, bunun neden böyle olduğunu tam olarak açıklamamaktadır. Yani dalga mı, yoksa parçacık mı olmak istediklerine dair, henüz kararlarını vermemişler gibi. Ve bu, fizikçileri uzun zamandır rahatsız eden bir gizem. Bunu tanımlamak için, fizikçiler, inanılmaz derecede karmaşık matematiksel modeller kullanıyorlar, ancak bu modeller bile, altta yatan gerçekliği gerçekten açıklamıyor. Yani, bunu tanımlayabiliyorlar, ancak neden olduğunu açıklayamıyorlar. Kabala ise özünde gerçekliği iki karşıt güç arasındaki bir denge eylemi olarak görür. Bir parçacık olmak, belirli bir konuma sahip olmak gibi olan sonlu yerelleşme ve bir dalga olmak, her yere yayılmak gibi olan sonsuz genişleme. Yani parçacık ve dalga olmak üzere her iki yönünde her zaman mevcut olduğunu söylüyor. Durun bakalım. Bu bizim dünyayı deneyimleme şeklimize mi benziyor? Biliyorsunuz nesnelerin tanımlanmış şekilleri var. Bu sanki parçacık yönü gibi. Ama sonra enerji, ışık ve ses, uzayda bir dalga gibi. Bunu günlük deneyimimize bağlamanın harika bir yolu. Kabala, bu dalga parçacık ikiliğinin sadece atom altı dünyanın tuhaf bir özelliği olmadığını, aynı zamanda gerçekliğin temel bir ilkesi olduğunu öne sürer. Kabala'da gerçekliğin parçacıklar ve dalgalar arasında bir denge eylemi olduğunu söyler. Peki, bu yaratılış matrisi, özellikle de kuantum gizemleri söz konusu olduğunda, bunu görmemize ve anlamamıza nasıl yardımcı oluyor? Matris, görsel bir modeldir ve yaşam ağacının kabalistik diyagramında kök salmıştır. Kabala'da bu matris bilgi anlamına gelen nokta çizgi kavramıyla ilişkilendirilir. Bunun sadece havalı bir tasarım değil, daha derin bir anlayış için bir araç olması amaçlanmıştır. Bu yüzden, kuantum alemine dair bazı içgörüler elde etmeye çalışmak için bu görsel modeli kullanıyoruz. Tamam da, bu matris neye benziyor? Üçgenlerden oluşan bir desen hayal edin. Her üçgenin iki temel özelliği vardır: ana hat ve içindeki simetri çizgileri. Ana hatlar formu temsil eder ve simetri çizgileri kuvveti temsil eder. Dolaylı olarak, form ve kuvvetin bir şekilde bağlantılı olduğu ve bir şeyin şeklinin doğrudan deneyimlediği kuvvetlerle ilişkiliymiş gibi. Şimdi bir köprü düşünün. Yapısı, biçimi, kuvvetleri dağıtacak şekilde tasarlanmıştır. Böylece ağırlık ve stresle başa çıkabilir. Biçim ve kuvvet her zaman etkileşim halindedir. Peki, üçgenlerin bu özel düzenlemesini bu kadar özel yapan, sembolik olarak önemli yapan nedir? Neden yaratılış matrisi olarak adlandırılıyor? Neden mi? Matris iki seviyede var olur. Daha büyük üçgenlerden oluşan makro yapı ve her birinin içinde daha küçük üçgenlerden oluşan bir ağ gibi olan mikro yapı. Tıpkı Rus matruşka bebekleri gibi. Birini açıyorsunuz ve içinde bir tane daha var. Peki, bu iki seviye birbirleriyle nasıl ilişkili? Bağlantı nedir? İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Bu büyük makro yapı üçgenlerindeki kuvvet çizgileri, daha küçük mikro yapı üçgenlerindeki form çizgileri haline gelir ve tam tersi, iki seviye arasında tam bir terslik, bir tersine dönme vardır. Sormak gerek, bir seviyedeki kuvvet başka bir seviyede form haline mi geliyor? Bu form ve kuvvetin aynı madalyonun iki yüzü gibi olduğu, sadece farklı ölçeklerde, farklı şekilde ifade edildiği anlamına mı geliyor? Bu ters çevirme, form ve kuvvet arasında varoluşun farklı seviyelerinde derin bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Bu da, evrenin en büyükten en küçüğe nasıl işlediğini anlamak için büyük bir ipucu olabilir. Peki, üçgenlerin sembolik görüntüsü olan iki boyutlu model, üç boyutlu bir dünyada nasıl çalışıyor? Yani, düz bir evrende yaşamıyoruz. Bunu gerçekten anlamak için üçgen sembolünü üç boyutlu olarak düşünmemiz gerekir. Sadece düz üçgenler değil, daha çok piramitler ve tetrahedronlar gibi. Yani büyük üçgenler piramitleri oluşturuyor ve küçük olanlar da piramitlerin içlerinde. Makro yapıdan gelen daha büyük üçgenlerin bu istikrarlı, sabit piramitleri oluşturduğunu hayal edin, sanki onlar her şey için bir çerçeve, bir iskele gibi. Ve sonra, bu piramitlerin içinde daha küçük üçgenler, mikro yapı, merkezi bir eksen etrafında dönüyor. Yani büyük piramitler sabit, ancak içlerindeki o küçük üçgenler hareket edebiliyor. Sanki bu, çocukların oynadığı topaç çevirmeye benziyor.
Makro yapı, istikrarı, düzeni temsil eder. Mikro yapı ise düzen içindeki hareketi ve değişimi temsil eder. İstikrar ve değişim arasındaki kozmik bir dans. Peki, bu model, kuantum fiziğinde bulduğumuz parçacıklarla nasıl ilişkilendiriliyor? Asıl harika olan nokta burası. Bu model, her parçacığın ve hatta aralarındaki kuvvetlerin, matris içindeki dönen üçgenlerin belirli bir düzenlemesiyle temsil edilebileceğini öne sürüyor. Bu, atom altı dünya için görsel bir dil gibi. Karmaşık matematik denklemleri kullanmak yerine, bu matris modelini kullanarak parçacıkların birbirleriyle nasıl ilişkilendiğini gerçekten resmedebileceğimizi mi söylüyoruz? Ana fikir bu. Sadece parçacıkları etiketlemekle ilgili değil. Nasıl ve neden bu şekilde davrandıklarını anlamakla ilgili. Kuantum gizemlerini hatırlayalım. Bu model, bu nedenleri görsel ve sezgisel bir şekilde anlamamıza yardımcı olabilir. Örneğin, kuantum alanında Feynman diyagramları bize zaten daha derin bir anlayış sağlamıyor mu? Feynman diyagramları, kuantum fiziğinde parçacıkların etkileşimlerini görselleştirmek ve hesaplamak için kullanılan grafiksel araçlardır. Bu diyagramlar, parçacıkların hareketini ve etkileşimlerini, zaman ve uzay eksenlerinde basit çizgilerle temsil eder, karmaşık matematiksel ifadeleri sadeleştirir. Her çizgi ve düğüm, belirli bir fiziksel süreci veya etkileşim kuralını temsil eder. Feynman diyagramları parçacık etkileşimlerini tanımlamak için harikadır. Ancak açıklamalardan çok betimlemelere benzerler, ne olduğunu gösterirler, ancak altında yatan nedeni göstermezler. Yani bu, bir dansın adımlarını bilmek ile, bu adımların gerçekleşmesini sağlayan müziği anlamak gibidir. Tamam da, bu matris modeli, tüm farklı parçacık türleri arasında nasıl ayrım yapıyor? Buna bir örnek vermek istersek, hadronlara ve leptonlara bakmamız gerekir. Hadronlar, kuarkların güçlü etkileşimde bir arada tutulduğu bileşik parçacıklardır. Protonlar ve nötronlar buna örnektir. Leptonlar ise kuark içermeyen, temel parçacıklar olup zayıf ve elektromanyetik etkileşimlere katılır, elektron ve nötrino gibi parçacıkları içerir. İkisi de maddenin temel yapı taşlarını oluşturan farklı parçacık sınıflarıdır. Kuarklara gelince, kuarklar hadronları oluşturan temel parçacıklardır ve güçlü nükleer kuvvetle bir arada tutulurlar. 6 türü vardır. Kuarklar tek başına gözlemlenemez. Sadece proton ve nötron gibi bileşik parçacıkların içinde bulunurlar. Hadronlar, protonlar ve nötronlar gibidir. Kuarklardan oluşan karmaşık bir iç yapıları vardır. Öte yandan leptonlar, elektronlara benzer ve daha temel gibi görünürler, daha küçük parçalardan oluşmazlar. Bu yüzden, hadronlar daha çok yapı taşları gibidir ve leptonlar, daha basit ve bir nevi daha gizemlidir. İşte matris modeli bunu yansıtıyor. Hadronların en iyi şekilde kuantize parçacıklar olarak, küçük enerji paketleri gibi anlaşılabileceğini ve makro yapının bu kararlı sabit piramitler tarafından temsil edildiğini öne sürüyor. Hadronlar maddenin yapı taşları gibidir, bu yüzden modelin en kararlı kısımlarıyla temsil edilmeleri mantıklıdır. Leptonlar nereye uyuyor?
Daha dalga benzeri, kaygan davranışlarıyla leptonlar, piramitlerin içindeki dönen mikro üçgenlerle temsil edilir. Bunlar, o istikrarlı çerçeve içinde hareket eden dinamik enerjidir. Bu gerçekten ilginç. Sanki bu kadim, mistik sistem, kuantum dünyasını önceden anlamış gibi. Ancak bu model, parçacıkları temsil edebiliyorsa, onları etkileşime sokan kuvvetleri de temsil edebilir mi? Örneğin, elektromanyetizma veya bir atomun çekirdeğini bir arada tutan güçlü kuvvet. Gerçekten büyüleyici olan kısım bu. Ancak kaynak materyal, bu belirli kuvvetlerin matris içinde nasıl modellendiğine çok derinlemesine girmiyor. Ancak bunu şu şekilde köprü örneğine geri dönerek düşünelim. Tıpkı bir köprünün biçiminin kuvvetleri yönlendirmesi gibi, matristeki üçgenlerin, sabit piramitlerin ve içindeki dönen üçgenlerin belirli düzenlemesi, parçacıklar arasındaki kuvvetleri belirler. Yani bu model, bu kuvvetler hakkındaki mevcut anlayışımızı değiştirmeye henüz hazır değil mi? Henüz değil, ancak bunlar hakkında düşünmenin yeni bir yolunu sunabilir. Diyelim ki, iki elektron arasındaki etkileşimi, sadece ileri geri uçan sanal fotonlar olarak değil, aynı zamanda bu daha büyük yapı içindeki dönen mikro üçgenlerin dinamik bir dansı olarak görselleştirebildiğinizi hayal edelim. Yani belki de bu şekilde bakmak, bu kuvvetler hakkında yeni içgörülere yol açabilir, şu anda kullandığımız modellerle kaçırmış olabileceğimiz içgörülere. Eski bir problemi taze gözlerle görmek gibi. Bazen bakış açınızı değiştirmek, bir atılım yapmak için ihtiyacınız olan tek şeydir. Kabala gibi kadim bir geleneğin modern fizik hakkında söyleyecek bir şey olabileceğini düşünmek şaşırtıcı. Yani, kim düşünebilirdi ki? Gerçekten sizi düşündürüyor, değil mi? Belki de bilgelik en beklenmedik yerlerde bulunabilir. Evet, ve belki de farklı bilme yollarına daha açık olmamız gerekiyor. Öyleyse eğer bu yaratılış matrisi bize kuantum dünyasını anlamamız için yeni bir yol sunabiliyorsa, keşfedilmeyi bekleyen başka hangi bağlantılar var? Heyecan verici bir düşünce. Belki antik mitler, felsefi metinler, hatta sanat, evrenin henüz düşünmediğimiz gizemlerine dair içgörüler barındırabilir. Açık fikirli olmamız gerektiğini, bildiğimizi düşündüğümüz şeylerin ötesine bakmamız gerektiğini ve bilginin her türlü farklı yoldan gelebileceğini düşünmemiz gerektiğini hatırlatır. İki boyutlu sembolizmanın, üç boyutlu ya da çok boyutlu düşünülmesi gibi. Öğrenmenin bir varış noktası değil, bir yolculuk olduğunu hatırlayalım. Her zaman öğrenilecek, anlaşılacak daha çok şey vardır ve onu bu kadar harika yapan da budur. Kabala gibi kadim bir sistemin kuantum fiziğine dair içgörüler sunması. Bu inanılmaz şekilde bilginin nereden geldiğine dair varsayımlarımızı gerçekten zorluyor. Mesela, en derin içgörüler en beklenmedik yerlerden gelir. Bilgeliğin her türlü kaynaktan, hatta modern bilimle hiç alakası olmayan geleneklerden bile gelebileceğini gösterir. Peki bu yaratılış matrisi kuantum dünyasını yeni bir şekilde anlamamıza yardımcı olabiliyorsa, orada başka hangi gizli bağlantılar olabilir? Gerçekten heyecan verici bir düşünce. Ya antik mitlerde, felsefi metinlerde, hatta sanatta, evrenin gizemlerine ışık tutabilecek, henüz düşünmediğimiz şeylere dair gizli içgörüler olsaydı?
İnsanın açık fikirli olmasını istiyor, değil mi? Bildiğimizi düşündüğümüz şeylerin ötesine bakmak ve bilginin her türlü yoldan gelebileceğini fark etmek. Bilgi arayışı bir yolculuk gibidir ve aslında hiç bitmez. Keşfedilecek, öğrenilecek, anlaşılacak her zaman daha fazlası vardır. Kadim sembollerin değerini ve sembolik düşünmenin derinliğini gerçekten anlıyor muyuz? Görünüşte birbiriyle alakasız başka hangi dünyalar evrenin en büyük gizemlerinin anahtarlarını barındırıyor olabilir? Olasılıklar sonsuzdur ve keşif yolculuğu daha yeni başlıyor. Bugünkü derinlemesine incelememize katıldığınız için teşekkür ederiz.